Şimdi başlıyoruz. Solo'ya Darius'umuzu aldık. Videoyu biraz geç gireceğim. Hatalı başladık hem video kaydında filan. Bu yüzden şu anda böyle başlamak zorunda kaldık. Biraz da Garen'in önündeyim. İki kill de Garen aldı. Birinde çok hata yaptım. Hatta ikisinde de hatalı bir şekilde oynadığımız için e, geri düştük. Ama her türlü toparlarız. İlk item üçlü kuvvetiyle başlayacağım. Ondan sonra full zırha abanacağız. Çünkü rakip full A D. At bana Q'nu. Sıkıntı yok. Şöyle bir Q yer misin? Yemezsin. Tamam. Tamam abi. Eriğini yesin o. Beni kesebilir mi? Sanmıyorum şu anda. Ultisi gelmiş midir acaba? Güzelce oynayacağız. Şöyle bir ultimi yapıştırıyorum. Canı sıfıra yakın. Şöyle bir kere de düz vuruş yaptım. Mis gibi abi. Kulenin altında minyonlar var. Bu yüzden burayı alabilirim derken bir dakika. Acaba diyorum Jax falan bana geliyor olabilir mi? Ben burayı hızlıca ittireyim. Base'ime atayım en iyisi. Her türlü toparlayacağız ya bu maçı. Başka bir şansımız yok bence. Şuradan da yaratığı çıkartayım base atıyorken. Şimdi hızlıca koridora doğru gidelim. iki iki bir oynuyoruz. Garen'in ufaktan önüne geçmeye başladık. Baktığımızda rakipte S fazla kill almış. Kai'Sa'yı iki kere kesmişler. Bakalım durum nasıl olacak. Merakla bekleyeceğim takımın nasıl oynadığını. Şimdi Garen çok öne gelirse onu bir daha kesebilirim. Hayaletim de olacak çünkü. Şimdi şöyle bir eriği yiyeceğim. Neden yiyeceğim? Çünkü tüm canlara ihtiyacım var şu anda. Bunun bana oynamasını bekleyeceğim bu arada. Büyük ihtimalle A C ile, A C ile burayı almaya da çalışacaktır. Şuraya bir görüş attım. Bakalım gelmiyor bu arada. Çok safe duruyor. Ben de döneceğim bu tarafa. Girdiler mi acaba? Girmişler çünkü. Tamam. Bizden kimse yok ama. Bravo. Yeni geldi. Ultimi bıraktım. O ölecek zaten. Ben şuradan bir eri yiyeceğim. Üst tarafa doğru döneceğim. O kesebilir miyim acaba?
Gel buraya. Şöyle bir Q'yu yapıştıralım. Bir kere daha düz vuruş yapsak öldü o. Güzel. Sıkıntı yok şu anda. Şuraya alalım. Bizimkiler ejderi almış. Güzel. Hem de gayet güzel. Şöyle bir Q bırakıyoruz. Şunu da alacağım. Şunu da alıp geriye doğru çıkabilirim bence. Şuradan yaratığı çıkartmaya gidiyorum. Hemen base'e yapıştıracağım. Üçlü kuvveti almam lazım. Şimdi üçlü kuvvetimizi aldık. Sıradaki item çivili zırha bir başlayayım. Rakibe baktığımızda beş A D var diyebiliriz çünkü. Full tank çıkarsak çok rahat takımı da tanklarız, işte yaparız abi. Vex bu arada güzel bir kill ile başlamış. Bu şekilde devam ederse iyi olur. Ben büyük ihtimalle çizmede ışınlanma alabilirim. Bakalım durum gösterecek her şeyi. Garen safe durmayı tercih ediyor abi. Şöyle bir de Q atsam bir de düz vuruş, tamam. Mis gibi. Şunlardan biraz can çekeyim şöyle Q ile. Kuleye vurmaya devam edelim sonrasında. Jax falan gelmez diye bekliyorum da gelirse de oynarız. Kuleye iyice vuruyorum. Şunlara Q ile vuralım. Jax geldi. Erik yiyip geri dönebilirim buna. Abi ya var ya, o stun'ı yemesem oynayacaktım. Şimdi Jax bizim kuleye doğru oynayacak gibi duruyor. Bakalım. Bu arada Jax A P kasıyor. Oo. İşleri bozar mı? Sanmam ama bakalım. Kesti onu bu arada Vex büyük ihtimalle. Ama Garen de orada olabilir. Dikkat etmesi lazım. Bu arada midde önde biri olursa keserim. Ama ben Garen'e odaklanmaya devam edeceğim bir süre daha. Tehlikeye attım, oraya çıkması lazım. Niye hala orada benim farmımı almaya çalışıyor? Abi kafasız kafasız hareketler. Onu ben de çıkarabiliyorum. Mesela ben soloya dive attığımda, bir şeye gittiğimde bunları yapmıyorum. Bence yapılmaması gereken bir şey. Sen oynarım bak. Güzel. Gördüğünüz gibi kestik onu. Şimdi Jax'e oynayacağım. O gel oyna bana hadi. Biraz şuradan da can çekeyim. Onu oynayacağım ya. Her türlü oynayacağım.
Şöyle can çeksek yok. Adam A P çıkıyor şu anda, zırh çıktığımdan dolayı pek bir şey yapamıyorum. Şimdi ne yapacağız? Solaya doğru gideceğim bir daha. Bu arada Garen'i çok sağlam ezdik. Şu Jax'e de biraz bodoslama almasam iyi olabilirdi. Hesaplayamıyoruz onu. Ama sıkıntı yok. Vex bu arada çok güzel bir şekilde killleri topluyor. Ben de üste gideyim. Şu Garen'e kuleyi açtırtmayacağım. Tabi yetişebilirsek beş yüz canı var. Büyük ihtimalle açar mı? Kuleye direkt kafa atarsa açar. Şöyle oynuyoruz abi. Gel buraya. Vurmaya devam ediyoruz. Bir dakika ya, çok hızlandı. Pek bir şey yapamam şu anda. Ne yapıyor? Base atacak mı? Atacaksa ben kulesini oynayabilirim bu arada. Gideceğim direkt kuleye oynayacağım. Jax de buradan kapatacak ama sıkıntı yok. Bizimkiler de bana döner umarım. Şöyle oluyoruz burayı. Bakayım Jax buralarda mı? Aynen. Tahmin ettiğimi yapmış aslında. Şurada bir base'de yapıştıracağım. Şimdi dokuz yüzde bunu alalım. Şu anda rakipte Jax hariç kimse bana doğru düzgün hasar veremeyecek bile. Bu açıdan iyi bir yol haritası çizdiğimizi düşünüyorum. Vex gidip tek atıp çıkıyor. Güzel. Mid'e doğru bir gidelim. Sen de gel abi. Abi ya, bu kadar hasar fazla değil mi? Hesaplayamadım. Şimdi devam ediyoruz. Üst koridora doğru ben bir gideceğim. Daha geliyorum, attım oraya doğru. Rakipten oraya dönecek var mı acaba? Şu Leon'u oynayabilirim aslında midde. Şöyle bunu buradan çıkartmamaya oynayacağım ben. Bir dakika, o da gelsin. Güzel. Onu da bir stunlasın abi. Sen öldün, çok hızlı öldün ama. Bir dakika, bunu alabilir miyim? Aa, biz, benim arkamda kimse yokmuş bizden. Maokai gör beni abi. Geç bile kaldın görmek için ama. Bak öyle ulti değil, böyle ulti atılır. Sana da böyle ulti atılır derken ah be, yetmedi. Ama güzel. Şimdi devam ediyoruz. dokuz altı dört oynuyoruz. Güzel bir şekilde oynamaya devam edeceğiz. Solaya doğru gideceğim. O Zed'i önde yakalarsam keserim. Tahminimce çıkacaktır ya. Şu anda zaten çok sağlam ezilmiş bir Zed var. Burada kalacağını bile düşünmüyorum abi.
Vex gördün abi onu. Güzel. Şurayı alalım. Şöyle bir Q atalım. Kuleye oynayabilirim aslında. Şu anda çünkü rakipte herkes üst taraftayken ben burayı rahatlıkla açarım. Bizimkiler umarım onları oyalar. Ben bu kuleyi açmak istiyorum çünkü. Abi nasıl ölüyorlar bu kadar hızlı? Ben orada olsam büyük ihtimalle toplardık da şu anda ben kule açmaya odaklandım. Nasıl tek atıyor adam, A P çünkü. Ben de şaşırdım bu arada, A P çıkmadığını başlangıçta görmemiştim. Hadi bay bay. O kadar kolay mı ya cidden? Gelsene abi. Fotoğrafını çekecektim. Şöyle bir geriye doğru çıkayım. Leona burada bir yerde mi? Base mi attı acaba? Base atmış. Rakibin mavisini de alacağım. Tamam abi. Cidden bana bunu yapacak mısın kanka? Eyvallah. Bir dakika. Ah be. O neyden can toparladı? Onu tam olarak görmedim bu arada. Çizme diyorum. Şuradan şunu alayım. Bizimkilerin orayı toplaması bu arada iyice iyi oldu. Savunma diyorum, ne alsam diye bakıyorum. Şöyle koruyucu meleği erken alsam mı? Yani aslında olabilir. Bence çekelim. dokuz yüz diyelim, beş yüz diyelim. Zırha abanıyorum abi. Şimdi devam ediyoruz. Hızlıca barona doğru döneceğim. Barona saldırı atıyorlardı çünkü. Ama Kai'Sa falan olmadığından şu anda sıkıntı oluşturabilir bize. Rakibe baktığımda çok kasmış birisi yok. Sadece Jax oynuyor ama rakipte. Gerçi Jax çok kasmış diyebiliriz aslında. on dört bin gold kasmış. Çok erken girdi bu arada bizimki. Ama Jax'i de ona kadar kesersek çaldırma ihtimalimiz o kadar azalır. Ve canımı da doldurayım bir yandan. Şuraya bir pink totem atayım. Gayet güzel. Hızlıca mid'e döneceğim. Kim öldü bizde? Vex. Vex başlangıçta çok güzel kill ile başlamıştı. Sonrasında fazla kill verdi. Kendine göre fazla. Ben biraz daha az, az ölmesini beklerdim açıkçası. Ne yapsak ne yapsak. Çok önde oynarsam sıkıntı olabilir. Bakalım duruma göre bir şeyler yapmamız lazım derken. Abi.
Bir dakika. Hop can çekeyim. Abi bir dakika beni sal. Ölmeyeyim. Ah be. Bizimkiler orayı toparlayamaz mı cidden? Gerçi Janna ve Baron yaşıyor, bu yüzden <laughs> toparlayabileceklerini düşünmüyorum. Acaba midi yarabilirler mi? Midi yarsalar bile iyi iş yaparlar. Bakayım. Yaracak mı kuleyi? Güzel. Sadece kuleyi açsa bile bizim için mantıklı bir hamle yapmış olur. Keşke kuleye vursaydı. Maokai büyük ihtimalle orada ölecek ve kadim çıkıyor. Bizim için büyük sıkıntı oluşturabilir bu durum bu arada. Güzel attı ultisine. Geri doğru çık. Vex umarım onu çıkartır. Çok güzel ulti attı bu arada. Bir de ölmeden çıkarsa ikisi de süper olur bizim için. Ona da gitti Vex. Harikasın oğlum ya. Cidden güzel oldu bu. Hızlıca gideceğim bu arada kadime doğru. Güzel. Minyonlar midi açacak büyük ihtimalle. Açtı mı? Açtı. Ben şöyle bir atayım bunu rastgele. Şimdi rakip her türlü tutar orayı. Biz şurayı alalım. Bir de rakibin mavisini alırsak iyi olabilir. Tamam. Abi orada salmaya çalıştım da alamadı. Kadimi alalım güzel bir şekilde. İlla ki gelecekler buraya. Ben şu an itibariyle açayım bunu. Gayet güzel. Şimdi buralarda kimler var bakayım bir. Jax ilerletti mi? İlerletmedi. Ben de mid'e doğru gideceğim. Rakipte birinin canı az olursa oynarım abi. Abi. Aa, öldüm mü? Tamam, güzel. Şöyle geriye doğru kaçacağım, canım az çünkü. Sadece Garen mi yaşıyor cidden? Bir dakika. Süper be. Direkt kuleye vurup bitirebilir miyiz? Abi ölecek. Bir dakika, bana da vurmasın. Kuleye vurup bitiriyoruz. Mis gibi abi. Şöyle bir kere daha vuralım. Güzel windi bence. Hızlıca istatistiklere doğru bir geçelim. Baktığımızda M V P'yi Maokai almış. Gerçekten güzel oynadı. Bence hakkını da verdi. Şöyle bir beğeni atayım. Fazla beğeni atmıyorum. Çoğunlukla unutuyorum çünkü. Bize böyle değişik bir şey vermiş de. Baktığımızda Vex'e A vermiş. Bize de taç mı ne vermiş anlamadım tam. Oyunda gördüğünüz gibi en çok hasar veren biziz. Güzel ve zevkli bir maçtı. Darius'un hakkını verdiğimizi düşünüyorum. Herkese iyi seyirler.